Herkese selam dostlar. En son pazara bırakmıştık. Şöyle bir bakalım hemen pazarımıza. Bayağı bir eşyamız satılmış. Güzel de para gelmiş. Şimdi bu paraları üzerimize çekelim. Neler satılmış? Green kristaller satılmış. Onun dışında Relic Cupcake scroll'umuz satılmış. Green kristallerimiz satılmış. Celestial chest'imiz satılmış. Güzel. Paramızı üzerimize alalım. Toplamda 27 M'lik bir paramız oldu. Bunu da kasamıza bırakalım. Seriye devam edelim. Dostlar şimdi kastığımız parayı koyalım. Şöyle 25M bırakmak istiyorum. 2M de bir pot parası kalsın üzerimizde. 105M'e ulaşmış olduk. Devam ediyoruz. Dostlar şimdi binek yarışından elimiz boş çıktık ama morali bozmak yok. Hemen şu dungeonlara girelim. Solo dungeonlara. Oradan umarım masrafımızı çıkartırız diye düşünüyorum. Önce DT'e mi girsem diye düşündüm. DT girelim. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet dostlar, ilk Dragon'dan bir tane skill book aldık. Güzel. Devam ediyoruz. Evet dostlar, ikinci Dragon'u keselim hemen şöyle. Bakalım bundan herhangi bir şey atmadı. Sadece pot. Bir tane de Roche Heavy Plate'imiz var. İlk dungeon'ımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Evet dostlar, Dark Demon'dayız. Dark Demon'u da keselim hızlıdan. Buradan da bir tane Rare Rune attı. Devam. Evet dostlar, Svelant'ın son boss'unu da kesiyoruz. Bakalım iş atacak mı? Buradan da ne yazık ki elimiz boş döndük. Ama bir tane Pick Up Kit scroll'umuz var. Bir tane de Roche Heavy Plate'imiz var. Donluk. Bunlar da güzel. En azından burası bir tane epic atmış oldu. Güzel oldu. Dostlar, kill görevini bayağı bir ilerlettik. İki tane görevimiz tamam. Son bir tane kaldı. 100 kill görevi. Hemen Inferno'ya girdik. Yaratığı kesmeye başlayalım hızlıdan. Evet dostlar, bakalım boss'u görebilecek miyiz? Devam ediyoruz. Oo, kesmemişler. Güzel. İlk biz geldik. Bakalım kesebilirsek göstereceğim. Ah be, son anda adamlar geldi kesti ya. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, son anda kaybettik. Bir tane yellow, bir tane de green aldık. Bunlar da ortalama 5M tutuyorlar. İyi, Allah bereket versin. Ben şimdi 100 kill görevini alacağım. Oradan da bir kutu almaya çalışırız. Dostlar, klan boss'una girdik. Bakalım bunu da keselim. 15 dakika sonra da Death Valley etkinliği var. Ona da katılmamız lazım. Hızlı olmamız gerekiyor. Bugün işler dungeon'lara giremedim. Bakalım hızlıdan bunu keselim. Evet dostlar, kestik. Blueprint, Speed Up, Sweet Blade, bir tane de Golden Bar attı. Devam edelim. Evet dostlar, Blood Valley etkinliğini kazandık bu şekilde. Çok fazla oynamadık zaten. Karşı taraf bıraktı. Çok kişi çıktı oyundan. Böyle de hanemize bir tane kutu eklemiş olduk. Evet. Ki görevimizden gelen Chest of Glory'mizi kırdıracağız. 7. CH'ye girdim buradan. Umarım şans getirir. Hadi hep beraber kıralım.
Ne geldi? Epic Armor Shard. Yani hiç gelmesen daha iyiydi. Cidden inanılmaz. Devam. Dostlar şöyle hızlıdan bir 70 DG'sine girdik. Herkes 85 değil 76-70'ler de var. Saat geç oldu. Bu saatlerde zindan bulmak biraz zor. Bakalım Kaleb'e de girebilirsem gireceğim. Saat 11 oldu çünkü sabah iş var. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Bundan da boş çıktı. Sadece bir tane skill book bulabildik bu dungeon'da. Devam ediyoruz. Evet, Kaleb'i kestik. Hadi bize bir sürpriz yap gece gece. Açıyoruz. Bu nedir ya? Elite bot nedir ya? Bu gecelik de bu kadar. Yani droplar facia. Bugünün dropları da bu şekilde. Bir tane Royal Chest'imiz var. Yellow kristalimiz var. Green kristal. Rare Rune. Bir tane Epic Scroll. iki tane Skill Book. Bunları da 75 kutusundan attı. Epic Armor Shard inanılmaz ya. 75 kill yapmayacağım herhalde bu gidişte. Vakit kalmıyor zaten. En azından bir kutu alırız. 10'a 12'ye satarız. Epic Elite Boots var. Ya bunda da Kalep'ten attı. Yani çok kötü şu an için. 100 killimizin de 43 kill kaldı. Yani 43 kill yaptık 100 kill içinde. Bunu da tamamlarız yarına. Bir tane kalep patlatırız. 75 yapmayacağım. 75 inanılmaz drop atmıyor zaten. Saçma sapan bir şey. 100 kill yapar geçerim diye düşünüyorum. Bu gecelik de böyle olsun. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Dostlar herkese yeni günden merhaba. Şöyle geldik işten. Satılan eşyalarımız var. Satılamayan eşyalarımız var. Üstümüzdeki parayı çekelim. Hemen şöyle 700K'mız vardı. Hepsini almak istiyorum. Güzel. 8'den bir para kasmışız. Şu kutular kaldı. Bu kutular satamadık. Bunları hemen üstümüze alalım. Bir türlü gitmiyor kutular nedense. Yani pahalıya mı ucuza da koymak istemiyorum ama illaki fiyatları artacaktır. Dandik eşyaları da alalım. Hepsimiz üzerimize aldık. Şöyle hemen gidelim. Bankaya bırakalım bunları. 8'den bir paramız var. Çemiyle pot alırız. Dün de biraz pot almıştık. Bunların tarihleri de dolmadı daha. Henüz satamıyoruz. Şöyle koyalım bankamıza. Bunlar ayın birinde satılacak. Kullanır mıyım bilmiyorum ama Arkana'yı satacağım. Şöyle 5 M daha koyalım. Kasamız 110 M gibi bir tutar oldu. Yarın için bir tane War Premium almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir gerekli olacak bize. Bunu da ileride açıklarım size. Dostlar ilk tur Dragon'u kesiyoruz. Bakalım bir şey atacak mı? Bu boş çıktı. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. İkinciye girelim. PK'dan önce soloları atmaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar çağırırsa direkt PK'ya geçerim görevleri. Evet dostlar ikinci Dragon'u da keselim hızlıdan. Bakalım bir tane Relic Upgrade attı. Güzel.
Evet dostlar, Dark Demon'da hızlıdan keselim. Dark Demon'dan da bir tane Common Rune attı. Bosslardan da herhangi bir drop'umuz yok. Sadece Warrior Elite. Bir tane de Enchant aldık. Şöyle koyalım. Dostlar 100 kill görevini de tamamladık. Şöyle Celestial Chest'imizi aldık. Buradan da 12M gibi bir tutar gelecek. Devam ediyoruz. Şimdi Inferno var. Inferno'yu bekliyorum. 25 kalep görevinde yapacağım. Ama henüz açılmadı. Nedenini bilmiyorum. Bakacağız. Yapabilirsek güzel olur. Evet dostlar. Inferno'yu kazandık. Çok güzel oldu. Şöyle bakalım. Bir tane de Green'imiz var. Harika. Evet dostlar. Swift Potion, Swift Blade çıktı. Evet dostlar, Svelant boss'unu kesiyoruz şimdi. Hemen hızlıdan. Bakalım herhangi bir drop var mı? Bir tane pot attı. Biraz da çöpümüz var. Devam ediyoruz. Dragon'u kestik. Biraz zor oldu düşük level arkadaşlarla. Bu da boş çıktı. Yapacak bir şey yok. Keşke üst level arkadaşlarla girseydim ama geç oldu. En azından boş geçmeyeyim dedim. Bakalım kalebe gireceğiz şimdi. Evet dostlar, yine biraz geceye kaldık ama kalebe girmeye başardık. Hard kalepteyiz şu anda. Devam edelim. Son anda presti bulduk. Bakalım inşallah bu son zindandan güzel bir drop alırız. Aslında bugün fena gitmedi. Devam edelim. Kalebi kestik, biraz zor oldu ama ezik bokumuz vardı. Hop, ne geldi? Ancient Holy Priest Earring. İyi, güzel. Bir tane drop'umuzu aldık ama bu çok para etmiyor. Old tak olduğu için STR health bonus vesaire veriyormuş. Güzel. Bakalım. Sonunda bakarız ne çıkacak diye. Evet dostlar, kutumuzu kıracağız. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Last Yine çöp çıktı. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, gecenin sonuna geldik. Bugün gün içinde kastıklarımızı hesaplayalım. İki tane Onyx kristalimiz var. Bunlar 20M. Onun dışında Celestial Chest'imiz var. Bu da 12M. Green kristalimiz var. Bu 2300. Bir tane Relic Upgrade scroll'umuz var. Bu da 4M. Ancient Holy Priest'imiz var. Takı olarak çıktı. Bu da 4M. Bunun dışında skill book'umuz var. Bu da 2.250. Onun dışında bir tane brutalimiz var. O da 300K. Kolluk 150-200 arası gider. Onu da hesaplayalım.
Bunu da 200K desek. Common Rune yani para edeceğini zannetmiyorum. Ona bakmadım. Hemen bakalım. 450K'ymış. Onu da hesap edelim. 450K. Yani ortalama 45M gibi bir para kasmış olduk bu etkinliklerden. Gayet güzel oldu. Şimdi ben bunları ve daha önce kastıklarımız her şeyi yine pazara koyacağım. Sadece skill book bize lazım. Skill book'u pazara koymayacağım. Skill açmamız için gerekiyor sanırım 5 tane oldu. Pazarı kurup yatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.